iki bin yirmi üç yılında Bursa'da verilen sağlık hizmetleri hakkında açıklama paylaşıldı. Bursa İl Sağlık Müdürlüğü Kamu Hastaneleri Hizmetleri Başkanı Doçent Doktor Salih Metin, iki bin yirmi üç yılı boyunca Bursa'daki kamu hastanelerinde acil muayenelerle birlikte on altı milyona yakın muayene hizmeti verildiğini açıkladı.
iki bin yirmi üç yılında iki ağız diş sağlığı hastanemiz, iki ağız diş sağlığı merkezimiz ve yirmi bir devlet hastanemiz, toplamda yirmi beş, e, tesisimizle beş bin sekiz yüz civarı yatağımızla hizmet verdik. iki yüz seksen dokuz bin hastaya bu yirmi beş sağlık tesisimizde yatarak hizmet vermişiz.
Doçent Doktor Salih Metin, alınan hastane randevularına ilişkin randevu alıp muayeneye gelmeyenlere seslendi.
Bursa'da da yaklaşık yüzde yirmi beşlik randevuya ihtiyaçları kalmadığında iptal ettirmeyen hasta grubumuz var. Bu yüzde yirmi beşlik hasta, hastamız diğer vatandaşlarımızın randevuya ulaşmaları önündeki en büyük engel olmaktadır.